Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran, Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Spor Kompleksi bin dokuz yüz yedi tribününde düzenlediği basın toplantısında Sarı Lacivertli kulübün gündemine dair çok önemli açıklamalarda bulundu. Kadro dışı kararları, teknik heyet tartışmaları, devre arası transfer planları ve kulüp içi yapılanma hakkında net mesajlar veren Saran, Fenerbahçe için popülizme değil, doğrulara odaklanacağız, dedi. Ocak transferi için yoğun şekilde çalışıyoruz. Basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Sadettin Saran, devre arası transfer dönemine dair planlarını şöyle anlattı. Ocak transferi için çok ciddi çalışıyoruz. Futbol aklı oluşturuldu, çalışmalar başladı. Hoca ile sürekli temas halindeyiz. Takımın durumunu görüyoruz. Bizim gördüklerimizi siz de görüyorsunuz. Devin Özek ve Tedesco'ya haksızlık yapılıyor. Başkan, son dönemde kamuoyunda sıkça tartışılan teknik ekip hakkında da konuştu. Alper Yemenciler'in yerine Nihat arkadaşımız geliyor. Devin Özek'e de oyuncular güveniyor. Hakkında çok şey yazılıyor ama çok hassas biri. Ona da Jhon Duran'a yapıldığı gibi haksızlık yapılıyor. Tedesco ve Devin'i bir ekip olarak görüyoruz. Sadettin Saran, teknik direktör Domenico Tedesco ile ilgili eleştirilere ise dikkat çekici bir yanıt verdi. Bu takıma şu psikolojide yeni bir teknik direktör getirsem, çok farklı olacağını düşünmüyorum. Doğru olanı yapmaya çalışıyorum. Oyuncuların psikolojisini düşünüyorum. Tedesco'ya verilen bazı sözler seçim döneminde tutulmamış. Arkasında duracağız. Tepkileri düşünmüyorum, doğru olan için uğraşıyorum. Tedesco'nun görevine devam etmesinin nedenini de açıklayan Saran, takımı gördükten sonra Dinamo Zagreb maçında fark yemesek iyiydi dedim. Bu haldeyken hocayı göndersem takım ne olacaktı? Tedesco babamın oğlu değil ama Samandıra'da yaşıyor, oyuncular arkasında. Bu yüzden şans verdim, ifadelerini kullandı.